Herkese selam, ben Kartal. Bugün Yunanistan'da Alexandroupoli'ye geldik. Buradaki baklava, döner, kokoreç, cacık bulabildiğimiz bütün Türk yemeklerini bulacağız ve karşılaştıracağız. Türk tatlılarının birebir aynısı neyse ikinci durağa geldik abi. Şimdi burada döner yiyeceğiz. Yanlış telaffuz etmediysem kokoreç. Son durak Barbanikos'a geldik abi. Burada da kokoreç yiyeceğiz. Limon sıkılır mı kokoreç İstanbul'da? Neden şimdi kokoreç diye soranlar olabilir. Çünkü birkaç hafta önce haberlerde gördüm. Yunanistan ödül almış Avrupa'da falan kokoreçten. İyice Acun Firarda'ya döndük ya. Herkese selam, ben Kartal. Bugün Yunanistan'da Alexandroupoli'ye geldik ve buradaki baklava, döner, kokoreç, cacık bulabildiğimiz bütün Türk yemeklerini bulacağız ve karşılaştıracağız. Ben zannetmiyorum ki Türkiye'dekilerden iyi olsun ama yine de bakacağız ve farklılıklar var mı? Porsiyonu daha fazla mı? Fiyatları ne kadar? Hepsine bakacağız. Ve şimdi ilk durağa gidiyoruz. İlk durak şimdi Salkamış Bakery'e geldik abi. Burada baklava var. Yanlış bilmiyorsam Türk kahvesi yani Yunan kahvesi de var. Şimdi o ikisini burada bir bakacağız. Sonra diğerleri için başka yerlere gideceğiz. Ve geldik abi. Dükkana girdim. Türk tatlılarının birebir aynısı neyse buldum. İlk öncelikle Yunan kahvesi. Suyla veriyorlar. Bak hemen artık puan kırarım. Kartonda bizde Türk kahvesi verseler olay çıkar.
This never happened.
Yemin ediyorum olay çıkar. Orada hemen kırarım puanımı. İkinci olarak şu kadayıfmış. Ben böyle de kadayıf görmedim. Var mı böyle küçük kadayıflar Türkiye'de? Lokma <laughs> bir tane aldım. Lokma bu arada bu tabak 5 euro.
İriymiş biraz.
Bir de ekstra iki simit aldım. Simitler de takribi 1 euro civarı falandı yani. Çok ucuzdu. Yani ucuz derken bir birim paraya tekabül ediyor gibi düşünün. İlk önce bir de şu Türkiye'de olmayan baklavalı ama içinde krema var dedi. Bu bir baklava ama bu krema var. Kremalıymış. Vallahi deneyeceğiz. Hangisi? Neden başlayayım Selen?
Baklava çok merak ediyorum.
Şu bak, Selen'e de aldık. Selen de aynı anda yesin. Ono sert la bu. Hemen deniyorum bir tane. Tuhaf. Bizim baklavayla alakası yok. Vanilya falan var bunun içinde ya. Bir yesene. Aa, bayağı böyle çok ceviz var. İçi gözüküyor mu şöyle yapınca? Şöyle bir ceviz var içinde ama Türk kahvesini de deneyeyim o arada, Allah yok. Abi Türk kahvesi de aşırı sulu. Hiç yoğun değil. Ha, ben böyle çok yoğun espresso da seven bir adam değilim ama bu biraz daha içilebilir Türk kahvesine göre. Bizim Türk kahveleri biraz acı. Burada acılığı almışlar nasıl yaptılarsa.
Bu arada birinin adı Yunan kahvesi, birinin adı Türk kahvesi. Oğlum adı Türk kahvesi olan bir şeyi nasıl dönüştürüp Yunan kahvesi yaptınız lan?
Ya da aynı şeye iki farklı isim nasıl türedi?
Abi evet, yani kim kimden almış bunu bilenler yorumlara yazsın, biz de bilgilenelim. Yedin mi Selen baklavayı?
Baklavada gerçekten vanilya gibi bir şey var.
Vanilya gibi bir şey var ya. Güllüoğlu'nun şu an var ya böyle uyurken sızlıyordur adam. Vanilya konur mu oğlum bu şeye? Bu kadayıf. Bunun kestane var bunda da. Aa, kestane tadı aldım. Kestane tadı aldığım için hoşuma gitti. Aa. Kadın kadayıf diye verdi, kestane çıktı lan. Ceviz ve kestane karışımı bir şey var, değil mi?
Bak.
Ama hem ceviz hem oğlum yapıyorsunuz, çalıyorsunuz, düzgün çalın. Abidik gubidik şeyler koymayın içine. Kadayıf, bu kadayıf değil ki. Ne oldu Yasin'cim?
Aralarda kahve içerek şey yapıyorsun, tatlar karışmasın diye.
Tadımı sıfırlıyorum Yasin'cim.
Bu gözümden kaçmadı, onu söylemek istedim.
Teşekkürler Yasin'cim. Yasin'den yine bize övgü dolu sözler.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Türk kahvesinde telve yok.
Evet, yok sıfır ama içilebilirliği daha iyi. Ben böyle içerim.
Yani ben normal Türk kahvesini çok seviyorum ama Avrupalılar da bunu sever.
Aynen yani bu biraz daha içilebilir. Ya bundan mesela 10 tane içerim, Türk kahvesinden 10 tane içemem, komaya girerim.
Telveyi
Şimdi lokma. Lokmayı da artık değiştirmezsiniz diye düşünmek. Ha. Lokma. Lokma aynısı. Ulan zaten lokmada hamur var, şeker var. Yani değiştirmek garip olurdu diye düşünüyorum. Siz birebir aynı İzmir'de böyle bedava lokma veren yerlerdeki lokmanın birebir aynısı. Hiçbir farkı yok. Kocaman. Bu baklava dedi ama kremalı baklava. Bu Yunanistan'a özel dedi yersen. İçinde krema varmış, bakacağım. Yasin ekstra hoşuna gitti. Çünkü en büyüğü bu. Boyut olarak bu büyük olduğu için Yasin hoşuna gitti. Tatlı mı Yasin'cim? Bu ne be? Yok. Bir, baklavayla uzaktan yakından alakası yok. İki, içinde krema yok. Şerbetli, hamurlu bir şey.
Anormal şerbetli.
Şu an 750-800 kalori aldım bunun hepsini yiyerek. Ben krema ağzıma gelsin diye attım ama yani sonuncusu kadın dedi ki bu bize özel bir şeydir. Yani içinde krema vardı dedi. Kremanın K'si yoktu içinde. Şimdi gelelim. Dadan dan dadan. Bu simitmiş. Ya da tahinli simit. Bu ikisinden biri simit, biri tahinli simit dedi, biri normal simit dedi. Ama bunu normal simit olarak gösterdi, bunu tahinli simit olarak gösterdi. Bence bir yanlış. Türkçe konuşuyorlar bu arada. Ana gördün mü nasıl dağıldı bak. Bak.
Olmaz.
Hemen de. <laughs> Selen çok tepkili. Bunu bir deniyorum. Bayat lan bu.
Yok. Tahinle alakalı hiçbir şey yok. Yani tahinle alakalı hiçbir şey yok. Ayrıca böyle ha bak. Aa! Gerçekten bu tahinliymiş bak. Bizde pekmez koyuyorlar normal simide. Burada tahin demek ki. Belki tatlı bir şeydir. Evet. Orada dur. Bu çok güzelmiş. Acun abi. Söyleyelim. Ya kadın Türkçe konuşabiliyor biraz. O tahinli dedi. Ama Türkçe dedi bence. Tahini iki falan demedi. Neyse ben genel olarak burada baklavasını hiç bizim Türk baklavası. Şimdi diyeceksiniz ki senin damak tadın Türkiye'ye uygun olduğu için ama yani baksana ben böyle simit bak bayınk diye dağılıyor, bir tuhaf yani. Bak ya. Yani hiç hani pekmez yok galiba. Pekmez olmadığı için bence hani böyle bir tuhaflık var.
Simit çok güzel.
Normal ekmek düşünün. Ekmeğin üstüne susam koymuşlar gibi. Neyse burada bir tahinli simidi çok sevdim. İki, Türk kahvesi içilebilir olduğu için sevdim. Ama genel olarak baklavalar, maklavalar. Şimdi buradan dönerciye gideceğiz. Bakalım dönerleri nasıl? Oradan da bulursak inşallah buluruz, kokoreççiye gidiyoruz. İkinci durağa geldik abi. Şimdi burada döner yiyeceğiz. Peridros adı galiba. Yanlış telaffuz etmediysem. Burada bir rivayete göre dönerin içine cacık koyuyorlarmış. Caciki koyuyorlarmış. Şimdi ona bakacağız. Farklılıklar ne der? Bakalım bir porsiyonu ne kadar, fiyatı ne kadar? Şimdi hep birlikte ona bakmaya gidiyoruz. Döneri aldık. İlk gözlemlediğim şey yarım kilo dönerin 3 euro 80 sent olması. İkinci şey ise bayağı parça et. Yani döner diyor ama ben hayatımda böyle bir döner görmedim. Yani et gibi. Yani büyük büyük ve dediğim gibi cacık var. Yani dönerde cacık nasıl olacak merak ediyorum. Bayağı bir tavuk koydu. Patates var. Böyle bir sürü sos koydu. Yine biraz böyle Alman dönerine benziyor ama farklı farklı şeyler de var. Şimdi bir tane ısırık alıyorum. Eti bana böyle döner gibi değil de biraz tavuk şişmiş gibi geldi. Ama patatesin tadı güzel. Yani tabii ki de et yokmuş bu arada. Et döner aradık ama bulamadık. Tavuk yapıyorlar. Almanya'da da tavuktu genelde zaten. Yani bunu Türkiye'deki dönerle karşılaştırmak saçma olacak. Çünkü döner değil bu ya. Değil mi Selen?
Aa, yani çok güzel bu arada.
Çok güzel, kötü değil de bu böyle tavuklu bir sandviç gibi geldi bana yani.
Çok güzel ama döner değil.
Değil mi?
Bence de. Ekmeği de bizim tırnak pideye benziyor.
Tırnaksızı. Tırnaksız pide gibi yani. Çok güzel lan. Sevdim ama tabii ki de Türk döneri bir başka. Ama yani ben bu Avrupa'da bu dönerin içine bu kadar şey koymayı anlamıyorum abi. Çok fazla şey var ve aha, o kadar çok patates var ki biraz patsoya bile dönmüş. Daha fazla malzeme var. Daha güzel diyemiyorum kusura.
İçimdeki Türk sevgisi yüzünden daha güzel diyemiyorum. Tavuk dürüm gibi değil ama tavuklu sandviç için çok başarılı bence. Berlin'deki Mustafa'daki tavuk kadar bence tadı güzeldi. Şimdi nereye gidiyoruz? Kokoreç. Son durak Barbanikos'a geldik abi. Burada da kokoreç yiyeceğiz. Çünkü 15-20 gün önce galiba Yunanlar kokoreçten bir ödül aldı. Hemen böyle kokoreçi sahiplenmeye çalıştılar. Şimdi biz de içeri gireceğiz. Bizimkine benziyor mu? Tatlar aynı mı? Öyle baharatlı mı baharatlı mı? Ona bakacağız. Şimdi içeri giriyoruz. Ve kokoreç geldi. Şimdi ilk önce yine stevia. Yunanistan'ın stevia'sı meşhurmuş. Daha çok kokoreçten ziyade her yerde stevialı, yani bu şekersiz ama tatlandırıcılı kolaları var. Bir de Coca-Cola'nınkini deneyeceğiz. Ama ben bu kokoreçi Yasin'im yiyemeyebilirim. Ne baharat yok, pul biber yok. Limon koymuşlar. Limon sıkılır mı kokoreçe İstanbul'da? Neden şimdi kokoreç diye soranlar olabilir. Çünkü birkaç hafta önce haberlerde gördüm. Yunanistan ödül almış Avrupa'da falan kokoreçten.
Biz alamadık. Bizi Avrupa Birliği'nden aforoz ettiler.
Ulan bizi kokoreç yiyoruz diye Avrupa Birliği'ne almayan Avrupa Birliği Yunanistan'a kokoreçten ödül vermiş.
Yani almadılar.
İşte emperyalist.
Yazıklar.
Dur neyse tutuklanacağız. Dur. Biz yemek kanalıyız Selen, beni gaza getirme. Abi bu ya şuraları falan bir tuhaf ya. Neyse tadacağım artık, yapacak bir şey yok, yiyeceğiz. Ama şu... Neyse dur, şurası güzel gözüküyor. Şuradan bir deneyeyim. Ben kokoreç çok severim bu arada. Sevmeyenler olabilir. Baharatsız güzel. Baharatsız güzel ha. Ama bak burası barbekücü. Galiba bu böyle barbeküde falan mı yaptı? Bir şey de böyle çevirme tavukçular oluyor ya bizde. Aynı onun gibi saplamış böyle dönüyor. O makinede bizde böyle közde mözde yapıyorlar ama bunda köz möz göremedim. Ama tadı güzel. Selen, buna ödül veriyorlarsa bizimkine Oscar vermeleri lazım, Oscar. Ya güzel bu arada, tadı güzel de böyle sade yeme. Dur bir de limonla yiyeyim. Bu arada soğan falan koymuşlardı. Bak onlar biraz benziyor. Yani garip bir şey oldu ama yani Yunanistan'da en çok neyi sevdin diye soracak olursan patates. Selen kesinlikle kokoreç yemediği için ona tattıramadık. Yasin'e bir tattırırız. Samimi söylüyorum, burada biraz taraf tutuluyor diye düşünüyorum ben Selen'in. Bak baklavamız çok daha güzel. Ya gerçi bu onlara özgü olabilir. Çünkü sonuçta Yunanlılar 4000 yıldır bu topraklarda Yasin'imin dediğine göre biz 1000 yıldır bu topraklardayız. Yani şimdi bu demek oluyor ki biz mi onlardan aldık, onlar mı bizden aldı, bu bir tartışmaya açık. Ama biz kültürümüzü buraya da getirmiş olabiliriz. Karşılıklı alışveriş yapılmış diye biliyorum ama baklava maklava her türlü Türklerindir ya. Burada da kapanışı yapalım mı be?
Eğer şu aşağıdan abone olup haftaya neler yapacaklarımızı yorumlara yazarsanız 100.000 aboneye çok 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 az kaldı. Herkes halanızı, dayınızı, arkadaşlarınızı abone yaparsanız çok sevinirim. Ve sonuç olarak ilk nereye gittik? Türk kahvesinin sulusuydu Yunan kahvesi. İçilir mi? İçilir. Ama ben Türk kahvesini tercih ederim. Baklava her türlü Türk baklavası çok daha iyiydi. Kadayıf kestaneliydi abi. Kestaneli kadayıf. Kestaneli bir şey yemek istediğimde kestaneli kadayıfı çok okeydim. Bambaşka tatlar. Lokma zaten %100 birbirine benzer değil mi Selen?
Lokma birebir. Peki o simit?
Abi simit. Ne yapıyorsunuz? Yunanistan'ın acilen ustalarının bizim Türk Karadenizli kardeşlerimizin fırınlarında birkaç ay staj yapması lazım. Yani simit konusunda çok zayıftı bence. Bence Yunanlılar da simit sevmiyordur, öyle söyleyeyim sana. <laughs> Buradaki ama tahinli simit güzeldi.
Evet, normali kötüydü.
O Türkiye'de yok. Yani bak tepesi pekmez, içi tahin olsun mükemmeldi bu arada. Sonra nereye gittik? Tavuk dürüm yedik. Tat olarak çok güzel ama bence bir tavuk değil yani tavuk parçalı sandviç yedik. Ama 10 numaraydı patatesi, içinin sosu falan. Cacığı macığı çok yakışmış. Ve son olarak kokoreçte ben baharatlı tercih ederim. Böyle bir de böyle parçalayınca ne oldu belli olmuyor ama böyle ne oldu <laughs> belli oluyor ya, o yüzden çok hoşuma gitmedi. Ama tat olarak %90 baharatını koy, aynı İstanbul kokoreçi. Çok benziyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama tabii ki de genel olarak bir başkadır benim memleketim. Lay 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 deniyor yani. Tabii ki de Türk yemekleri çok daha güzel. Ama şu parçayla sonlandırmak isterim. Hepimiz. <laughs> Abartma, bu kadar. Genel olarak yorum yapıp like atıp neler yapacağımızı da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Haftaya görüşmek üzere. Bu video burada biter. Herkese selam, ben Kartal. Bugün arabalar geçiyor. İyice Acun Firarda'ya döndük ya.